Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli izleyenler, Artvin TV ekranlarından herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. İftara doğru programımızda huzurlarınızdayız. Programımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Değerli dostlar, bugünkü programımızda değerli konuğumuz cezaevi vaizimiz Abdurrahim Coşkun hocamızla İnşallah iman ve istikamet konularını konuşacağız. Ben hocamıza söz hakkı vermeden önce sizlerle konumuzla alakalı <clears throat> bir ayet ve bir hadis paylaşmak istiyorum değerli dostlar. Öncelikle ayeti kerimeyi paylaşacak olursak, Estaizu billah. Allahu Teala Hud suresi 112. ayet-i kerimede buyuruyor ki: Festagim kema umirte. Yani emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Bu ayet-i kerime aynı zamanda Peygamber Efendimizin uyumakta demek ki hani çok zorlanacağımız bir ayet-i kerime ki Peygamber Efendimizin aynı zamanda işte beni yaşlandırdı dediği ayetlerden bir tanesidir değerli dostlar. O yüzden Allah'ın bize emrettiği şekilde bir ömür yaşamak hepimizin boynunun borcu ve çok da kolay bir şey olmasa gerek ki Peygamber Efendimiz hem kendisi için hem de ümmeti için bu şekilde kaygılarını bizlere iletmiş değerli dostlar. Peygamber Efendimiz bir hadislerinde ise buyuruyor ki, malumlarınız değerli dostlar, zaman zaman bazı sahabiler ya da fert olarak teker teker sahabiler Peygamber Efendimiz'e gelirlerdi ve imandan, İslam'dan, ahlaktan sorarlardı, günlük hayattan sorarlardı. Yine bu şekilde bir tane sahabi Efendimiz Peygamber Efendimiz'e geliyor ve diyor ki: Kultu ya Resulallah, kulli fil İslami kavlen la es'elu anhu ahiren gayrek. Yani diyor ki ya Resulallah, bana İslam dininden öyle bir söz söyle ki ben onun hakkında başka bir şey sormayayım. Yani bana İslam dininden öyle bir öğüt ver ki ben onu tuttuktan sonra ve o yolu tuttuktan sonra gelip de tekrardan hani başka bir şey sormayayım ve o beni kurtarsın diye Peygamber Efendimiz'e bu şekilde bir soru yönelttiğinde Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Gale, Resulullah buyurdu ki, Kul amentu billah sümme estagim. De ki Allah'a iman ettim de ondan sonra dosdoğru ol.
Burada da demek ki Allah'a iman etmek ve Allah'a iman ettikten sonra bir istikamet belirlemek bizler açısından çok mühim demek ki değerli dostlar. Tabii ki konumuzun daha detaylarını ve daha ince ayrıntılarını diyelim hocamızdan inşallah öğreneceğiz. Ben hemen hocamıza dönmek istiyorum. Değerli hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Hocam hamdolsun, bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Hocam malumlarınız bugün sizlerle iman ve istikamet konularını konuşacağız. İman ve istikamet nedir? Kelime anlamları nelerdir? İman ve istikametin hayatımızdaki yeri ve önemi nedir, ne değildir hocam? Bunları inşallah konuşacağız. Hocam ilk olarak sormak istiyorum hocam. İman nedir ve imanın muhtevası ve kapsamı hakkında hocam neler söylersiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bizleri yoktan var eden Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi, Peygamberi, kutlu elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Bizleri ekran başında izleyen değerli izleyicilerimize de selam olsun. Allah'ın bereketi ve rahmeti hepimizin üzerine olsun.
Amin hocam. Allah razı olsun.
Ramazan ayı hepimiz için tekrar hayırlı olsun diliyorum. Tuttuğumuz oruçları, ibadetleri, duaları Rabbimin dergah izzetinde makbul buyurmasını temenni ediyoruz. Değerli hocam, konuya girmeden önce ilk önce imanın ne olduğu, imanın sözlük anlamının ne olduğu ve buradan hareketle imanın bizim hayatımızda neler katacağını, nelerde değişiklik yapacağını, bizleri ne kadar sınırlayacağını veya sınırlamayacağını buradan hareketle inşallah belirlemeye çalışacağız. İlk önce iman nedir? Sözlük anlamı, iman Arapça bir kelimedir Sayın Hocam. Amene fiilinden türemiş bir mastardır. Bir kişiyi söylediği sözde tasdik etmek, onu doğrulamak, söylediğini kabul etmek, gönül huzuru ile benimsemek, karşısındakine güvenmek, şüpheye yer vermemek şeklinde kesin olarak içten ve yürekten inanmak anlamına gelir.
Terim olarak ise Allah Teala getirdiği kesin olarak bilinen hükümler, yani zaruriyat-ı diniye hususunda Hazreti Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemi tasdik etmek, onun haber verdiği şeyleri tereddütsüz kabul edip bunların gerçek ve doğru olduğuna gönülden inanmak demektir.
Hocam bu zaruriyeti diniye dediğiniz kapsam hocam herhalde bizim küçüklükten beri öğrendiğimiz hocam bu imanın şartları, İslam'ın şartları ya da işte artık 32 farz, 52 farz diye hocam ezberlediğimiz hususlarda kapsıyor değil mi hocam?
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Yani Allah'a iman, peygamberlere iman, meleklere iman sadece <clears throat> tek bir şekilde inandım demekle değil de bunların kapsamını, hepsini kapsıyor değil mi hocam?
Yani hem gaybi olsun hem müşahede ettiklerimiz olsun, bütün hepsini kapsıyor aynı şekilde. Şimdi değerli hocam, imanın muhtevası ve kapsamına bakarsak, Eşari ve Maturidi kelamcılarına göre iman, inanılması gereken hususları kalbin tasdik etmesidir. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet mevcuttur. Yusuf suresinde yer alan ve Hazreti Yusuf'un kardeşleri tarafından Hazreti Yakub'a hitaben söylenen "Ey babamız" dediler. Biz yarışmak üzere uzaklaştık. Yusuf'u eşyamızın yanında bırakmıştık. Onu kurt yemiş. Fakat biz doğru söyleyenler olsak da sen bize inanacak değilsin. Mealindeki ayet sen bizi tasdik edici değilsin manasındadır. Buradan imanın tasdik anlamında olduğunu tefsirciler, kelamcılar belirtmişlerdir. Ehl-i sünnet kelamcıları Maturidi, İmam Maturidi, İmam Eş'ari, Bakıllani, Cüveyni, Gazali, Ebu'l Mu'in en-Nesefi, Şehristani ve Amidi ve benzerleri alimler Kur'an-ı Kerim'de geçen bir kelimeye Allahu Teala ve Hazreti Peygamber tarafından dini bir anlam ve içerik kazandırılmamış ki ne Kur'an'da ne de hadislerde iman fiilinin neden ibaret olduğu ortaya koyan bir tanım vardır. Ve bu sebeple de yapılacak iş Kur'an'ın indiği dönemde Arap toplumu ve dilcileri arasında iman kelimesinin hangi anlama geldiğini tespit etmekten ibarettir. Dolayısıyla Arap dilcileri ise imanın tasdik yani doğrulamak anlamına geldiğini, sözlük ve zahiri anlamı olan tasdik dışında bir manasının bulunmadığında ittifak etmişlerdir Sayın Hocam.
Hocam iman deyince hocam <clears throat> şeksiz, şüphesiz hem kalben hem zihnen her türlü Allahu Teala'nın emirlerine, Allahu Teala'nın yasaklarına ve işte Peygamber Efendimizin bizlere tebliğ ettiği ve miras bıraktığı İslam dinine şeksiz, şüphesiz ve kesin bir şekilde gönülden gelerek inanmak değil mi hocam? Tasdik etmek aynı zamanda.
Evet, eyvallah hocam. Şimdi görüldüğü gibi Sünni kelam bilginleri ayeti anlamlandırırken dilin kelimelere verdiği belli manalarla istidlal diye ifade edebileceğimiz bir akli yürütme ve yaklaşımını sergilemişlerdir. Bir başka ayette Allahu Teala münafıklar hakkında ey peygamber, kalpleri iman etmediği halde ağızlarıyla inandık diyen kimselerden ve Yahudilerden küfür içinde koşuşanların hali seni üzmesin buyurmuş. İmanı kalbin tasdikinden ibaret saymıştır. Yani onlar ağızlarıyla biz iman ettik diyorlar ama iman onların kalplerine girmemiştir. Kalpleriyle bunu dile getirmiyorlar.
Hocam o zaman imanın iman olması için sadece ağızdan çıkması değil, aynı zamanda kalben de inanılması lazım değil mi hocam?
Tabi
Tabi kalpleri de bilen Allahu Teala.
zaten Sayın Hocam ilk önce kalbin tasdiki esastır. Kalbin tasdikinden sonra dilin ikrarı ise dünyadaki hükümlerin kendisine uygulanabilmesi için Maturidi ve Eş'ari alimleri, imamları bunu şart koşuyorlar, dil ile ikrarı. Ama esas olan kalp ile tasdiktir buyuruyorlar.
Hocam ayet-i kerimeden anladığımız şekilde zaten kalpleri bilen Allahu Teala kalben bir tasdik olması, kalben bir inanma olması zaten tabi dışarıda görünen iyi, dille söylenen imanın tabi Allah için bir anlamı yok ama bizim için tabii ki anlam var değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Bizlere ehl-i sünnet inancında hocam malumlarınız hani şey de vardır. Hani ehli kıble tekfir edilemez diye bir düstur da vardır. Hani işte inandım, iman ettim, ben Müslümanım diyenlerin tabi biz kalbini yarıp da bakamayacağımız gibi ya da işte kalbini bilemeyeceğimiz gibi onları tabii ki Müslüman olarak görüyoruz değil mi hocam?
Evet.
Allahu Teala bir başka ayette şöyle buyuruyor. Allah kimi doğru yola iletmek isterse onun kalbini İslam'a açar. Kimi saptırmak isterse göğe çıkıyormuş gibi kalbini iyice daraltır. Allah inanmayanların üstüne böyle murdarlık verir buyuruyor. Nahl suresinde mesela <clears throat> Sayın Hocam bir vakayı haber vereyim. Size bildireyim değerli izleyicilerimize de. Bir seriyede, bir gazada Üsame bin Zeyd yakaladığı adamı La ilahe illallah dediği halde öldürüyor. Vaka Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iletilir. Hazreti Peygamber ona sen onun kalbini açıp baktın mı? Usame bin Zeyd Hazreti Peygamber'e onun korkudan dolayı, ölüm korkusundan dolayı La ilahe illallah cevabını verdiğini söylüyor Peygamber'e. Ama Hazreti Peygamber ise önemli bir hususa dikkat çekiyor. Sen onun kalbini açıp baktın mı diye buyuruyor. Nahl suresi 106. ayette de <clears throat> küfre zorlanan kimsenin küfür sözünü söylemesinin kalpteki imanına zarar vermeyeceği ifade edilmiştir. Kalbi iman ile doluyken inkara zorlanan müstesna, kim iman ettikten sonra Allah'ı inkar ederse ve kalbini kafirliğe açarsa işte Allah'ın gazabı bunlaradır. Allah onlar için büyük bir azap vardır. Evet değerli hocam, ayetlerde de anlaşılacağı üzere iman etmenin şartı, imanın başlangıç yeri kalptir. İman kalpte başlar, ahirette de bizim sorguya çekileceğimiz nokta kalptir imanın sorgulanması hususunda. Dünyadaki bizim insanlar arasındaki muamelelerimizde, işlerimizde, hukukumuzda, mümin kardeşliğinin tesisinde bizim bunu dil ile ikrar etmemiz gerekir ki kimin kafirin yanında, kimin müminin yanında bilinsin diye dil ile ikrarı da şart koşarlar.
Peki hocam, teşekkür ederim. Hocam, iman kelimesinin <clears throat> ne anlama geldiğini, imanın hocam estağfurullah hocam.
Özür dilerim hocam.
İmanın muhtevasını, kapsamını, imanın asıl nerede başlayacağını ve onun yanı sıra hocam İmanın Allah için nerede, kullar için nerede hani hocam olduğunu hocam hani onlardan bahsettiniz hocam, teşekkür ediyorum. Hocam ben peki sormak istiyorum. Yani tamam, iman bu şekilde bir tanımı var. İman tabii ki önemli. Hani genişçe bir muhtevası, genişçe bir kapsamı var. Sadece işte ben iman ettim demek de olmuyor. İşte imanın illaki hani çeşitleri de var hocam. Peki hocam bunlardan ziyade hani imanın çeşitlerine vesaire geçmeden önce şunu sormak istiyorum hocam. Bizim inanmaya ihtiyacımız var mı hocam?
Eyvallah hocam.
Yani insan olarak, kul olarak inanmaya ihtiyacımız var mı?
Şimdi imanın sözlük anlamlarından bir tanesi güvenmek idi. Güvenmek, dayanmak. Şimdi inanmaya, iman etmeye davet edilen insandır. İnanmaya ihtiyacı olan insandır. İmanı biz insan için şimdi konuşuyoruz. İlk önce bizim insanı tanımamız lazım. İnsan neden imana davet edilir? İnsan, Allahu Teala onu وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Biz insanı en mükerrem, en değerli bir şekilde yarattık. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı en mükemmel kıvamda, en güzel surette yarattık.
Evet hocam.
Kıvamı tam olgun, tam dengeli bir şekilde yarattık buyuruyor Allahu Teala ve ona en büyük nimeti aklı bahşetmiştir. Bununla insanı yeryüzünün halifesi seçiyor Allahu Teala. Ve insan bu yönüyle diğer varlıklardan ayrılmış oluyor. Dolayısıyla Allahu Teala kendisini tanıtmayı ve kendisini tanımasını istediği varlık olarak seçtiği insandır.
Hocam o zaman inanmaya sadece yani imanla muhatap olan yalnızca insanlar ve cinler.
İnsan ve cinler.
Evet.
İnsan ve cinler. Bizim şimdi müşahede ettiklerimiz üzerinden konuştuk ama görmediklerimiz de cinlerdir.
Evet.
Başka bir ayet cinlerle ilgili وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım ya da beni tanısınlar, لِيَعْرِفُونِ, beni tanısınlar diye yarattım. Şimdi değerli hocam, bizim tanımaya ihtiyacımız, inanmaya ihtiyacımız var mı? Ben Allah'ın Kuddüs isminden hareketle Pak eyleyen, temizleyen, tertemiz eden Kuddüs isminden hareketle bizim inanmaya ihtiyacımız var mı, yok mu? İnşallah hep beraber bir akli yürütme ile inşallah bir sonuca varacağız. Şimdi bir fabrika düşünün ki, bir fabrika dediniz mi o fabrikada bir hareket var, bir faaliyet var, imalat var. Bunun neticesinde artık var, çöp var. Bu çöpler temizlenmezse, bu çöpler geri dönüşüme atılmazsa o fabrika işlemez hale gelir. Şimdi biz kainatı, evreni ya da dünyamızı bir fabrikaya benzetirsek, bu fabrikada birçok faaliyetler, birçok icraatlar, birçok imalatlar ve bunun neticesinde birçok çöp oluşuyor. Ve bu çöpler hiç biz farkına varmadan geri dönüşüme dönüyor. İstihaleye uğruyor. Mantarlar tarafından, küçük mikroorganizmalar tarafından tertemiz ediliyor. Hiçbir insan, Allah'ın her şeyi insan için yaratmış olduğu bu dünya o haliyle insanı rahatsız etmemiş oluyor. Karayı düşünün, aynı şekilde ormanlara gittiğimizde, yani insan ürünü değil, insanın kirlettiği değil, organik olarak Allah'ın yarattığı olarak düşündüğümüzde, ormana gittiğimizde tertemiz mis gibi havayı alırız. Ve orada hiçbir fuzuli bir şey göremezsiniz. Her şey düzenlidir. Her şey yerli yerindedir. Üst üste birikmiş hiçbir ağaç göremezsiniz. Üst üste birikmiş böyle katmanlarca yükselmiş yaprak döküntülerini göremezsiniz. Denizler hakeza aynı şekilde. O kadar milyonlarca canlılar yaşar denizlerde. Allah'ın Kuddüs ismi tecelli eder ve temizlenin, temizleyin emrini verir ve bizim için bu dünya temiz hale geliyor. Bizim kirlettiklerimiz hariç.
Yani Allah-u Teala hocam dünyayı ve kainatı bizim hizmetimize hocam sunarken aynı zamanda <clears throat> sürekli bir dönen çark, hani tabiri caizse hocam bir dönen çark, yani böyle hani ne bileyim işte sürekli canlılar doğuyorlar ama bir yandan da mesela hocam mesela ölüleri bile hani yiyen bir hayvan mesela Allah-u Teala yaratmış, mesela akbabaları yaratmış mesela, değil mi hocam?
Evet.
Allah-u Teala bizlere bu şekilde bir düzen sunuyor, değil mi hocam?
Öyle bir kartal çeşidi var ki yani ortada kalmış kemikleri dahi yutuyor.
Kemik çok büyükse yükseklere çıkarıyor, yüksekten bırakıyor, kırıyor, kendine uygun hale getirip mideye gönderiyor.
Evet.
O şekilde hiçbir şey zayi olmuyor. Mesela mikroorganizmalar tarafından, küçük kurtlar tarafından, kurtçuklar tarafından istilaya uğramış bir leşi gördüğünüzde bunu hızlandırılmış programa aldığınız zaman 4-5 gün içerisinde bir bakıyorsunuz bitmesi gereken, temizlenmesi gereken, ortalıkta kalmaması gereken varlığın, nesnenin hemen kısa bir sürede bir anda yok olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Evet, şimdi Yusuf suresinde 105. ayette Allahu Teala bizlere, biz insanlara imana, inanmaya, güvenmeye davet etmiş olduğu insanlara şöyle hitapta bulunuyor. Göklerde ve yerde, göklerde ve yerde nice deliller vardır ki onlar bu delillerden yüz çevirerek geçip giderler buyuruyor Allahu Teala. Biz Allah'ın bu Kuddüs isminin tecellisine hiç bakmıyoruz, hiç görmüyoruz. Hiç aklımızdan bile geçmiyor. Hiç hatırımızdan bile geçmiyor. Göz önünde bulundurmuyoruz. Evet, mesela Allah'ın Kuddüs isminin tecelli ettiği başka bir yer. Dış alemde bunu izledik. Şimdi iç alemimize dönelim. Mesela bizim kan temizliğimiz nasıl yapılır? Al yuvarlarımız, ak yuvarlarımız, nefes aldığımız hava akciğerlerimizde hava havuzcukları var akciğer uçlarında. Al yuvarlar, ak yuvarlar bu hava havuzcuklarından gerekli olan oksijeni alır. Bu oksijeni aldıktan sonra da karbondioksiti de bırakıyor oraya. Allahu Teala o maddelere, al yuvar ve ak yuvar dediğimiz maddelere emretmiş. Bunlar bu görevini tekvinen yerine getiriyorlar. Biz insanlara da teklifen emrediyor. İster isteyerek, isterseniz istemeyerek imana gelin, iman edin.
Evet hocam. Dav'an ve kerhen ayet var değil mi hocam? Ayet-i kerimede geçen isteyerek ya da istemeyerek boyun eğerler diye bir ayet-i kerime var değil mi hocam?
Evet. Evet.
Allah-u Teala kainatta yarattığı her şeyi bir görev için ve bir amaç için, bir hizmet için yaratmıştır değil mi hocam?
Evet.
O zaman insanoğlunun da en büyük görevi az önce ifade buyurduğunuz gibi demek ki hocam Allah'ın halifesi olduğu için Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi olması.
Bir şey daha değinmek isterim. Mesela bize denilse ki bunlar bu temizlik kendi kendine oluyor.
Kendi kendine doğa bu temizliği kendi kendisine yapıyor. Biz başlamadan önce bir fabrika örneğini verdik. Ya da burayı düşünelim. Şimdi biz geldik, burada bir faaliyet oldu, bir hareket oldu. Burası kirlendi, biz burayı kirlettik. Burada bir süpürge makinesini bıraktık. O süpürge makinesini bıraktık ve çıktık gittik. Haftaya tekrar geldik. Biz burayı temizlenmiş gördük. Biz diyebilir miyiz ki o süpürge makinesi yaptı bu temizliği?
Kendi başına temizlik yapıyor.
Süpürge makinesi kendi başına orayı temizledi diyebilir miyiz? Asla diyemeyiz. Çünkü süpürge makinesinde ilim yok, irade yok, kudret yok. Aynı şekilde bu doğada da ilim yok, irade yok, kudret yok. Bunları harekete geçiren, insan için hizmetkar yapan mutlak bir ilim, irade ve kudret sahibi Yüce Allah'ı bize gösteriyor. Elhamdülillah.
Teşekkür ederim hocam.
Eyvallah.
İnanmaya ihtiyacımız var mı yok mu hocam? Güzel bir şekilde, geniş bir şekilde hocam anlattınız. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hocam son 3 dakikamız kaldı.
Evet.
Güzel geçti bugün. Ben hocam sizlere konumuzda daha iyi anlaşılsın diye hem de izleyicilerimiz de konunun başlığıyla bir hocam irtibat kursunlar diye hocam. Son olarak şey sormak istiyorum hocam. İman ve istikamet arasında nasıl bir ilişki vardır? Kısa bir şekilde hocam, çok hızlı bir şekilde hemen onları da alayım. Çünkü 2 dakikamız kaldı. Son olarak hocam neler söylersiniz?
İstikamet doğru, düzgün, dengeli, sabit ve kararlı olmaktır. Ve kavame kökünden türemiş bir mastardır. İstikamet kelimesinin fiilinin başında 3 harf bulunur. Elif, sin, ta. Bunlar talep ifade eder. İstikamet sözlük anlamı doğru, düzgün, dengeli ve sabit ve kararlı olmak. Ve elif, sin, ta ise bu kelimenin başında talep etmeyi bize bildiriyor Arapça dil bilgisinde. Biz o zaman bu imanımızda, inancımızda doğru olmayı, düzgün olmayı, dengeli olmayı, kararlı olmayı Allahu Teala'dan talep etmiş oluyoruz. Ve
Allahu Teala'ya iman ederken aynı zamanda biz bu şekilde olacağız diye bir söz veriyoruz değil mi?
söz vermiş oluyoruz ve bunu biz günde 5 defa namazlarımızda 17 kere tekrar ediyoruz.
İhdine sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi doğru yola ilet ya da bizi doğru yolda sabit kıl diye bunu tekrar ediyoruz. Yani buradan da ne anlaşılıyor? İstikamette olmak o kadar zor bir iştir ki, İstikamette olmak o kadar zor bir iştir ki Yüce Allah bizi günde 5 defa 17 kere huzura davet ederek istikamette olmamızı bize emrediyor.
Evet hocam.
Ve biz bunu Allah'tan dua ediyoruz, yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Rabbim cümlemizi iman ve istikametten son nefesimize ayırmasın. Rabbim bu dünyadan iman ve şehadet ile göçenlerden eylesin inşallah. Ramazanınız mübarek olsun. Oruçlarınız, ibadetleriniz Allah katında makbul olsun inşallah.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Gerçekten müstefid olduk. Değerli izleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bugün Cezai Vaizimiz Abdurrahim Coşkun hocamızla iman ve istikamet konularını konuştuk. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Başka bir programda görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.